Of, nerede bu oyuncağım? Nerede? Of, nerede bu?
Zamanı geldi.
Bulamıyorum. Bu ses ne? Aa! Eh, ne yaptınız efendim? Tuttunuz mu?
Bayılttım Sebastian. Sebastian bayılmamış. Koş Sebastian.
Tamam durun, ben hemen depoya götüreyim bunu. Siz saklanın efendim.
Ha.
Gördüm gördüm anahtarı.
Of, ne zaman gelecek? Ne?
Anahtarı gördüm. Koş koş.
Ne? Ya şey, ya Ruby nerede? Ruby ablacığım.
Aa, anahtarı buldum.
Ya sen hala anahtarın peşindesin. Ruby nerede?
Ya gelsene buraya, delirdin mi? Ruby bir şey olmaz.
Ruby ablacığım.
Ah vallahi ben gidiyorum açmaya. Geliyorsan gel, gelmiyorsan da gelme.
Gelmiyorum Zoe. O
Of sen bilirsin, gelmiyorsan gelme ya. Allah Allah. Çık.
korkuyorum da ama Ruby.
Ah.
Ya burası çok kötü bir yer. Ruby'yi biri kaçırmış olabilir. Haberleri hiç izlemiyorsun galiba, belgeselleri. Haberleri.
Ay bir sus. Ya Ruby gelir. Ruby karateci, bilmiyor musun?
Ne yapıyorlar onlar?
Çık, çık, çık. Ah, açtım. Eh, yardım etsene, açamıyorum.
Of, tek derdim şu anda Ruby.
Oh.
Of, Ruby niye gel?
Sen şuraya bir gelip baksana.
Ruby de görse çok sevinirdi. Ruby.
Ya yardım et. <gasps>
Ruby'nin sesi.
Abla.
Ablacığım.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu kardeşim? Abla gel göstereceğim bak.
Ablacığım. Ha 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 ha.
Kilitledim kapıları. Ne, ne kapı kilitlemesi?
Çok iyi yaptın Sebastian.
Aa, buydu işte, buydu beni. Eh!
Bana bak sen.
Aa, kardeşime nasıl varım?
Seni çok kötü. Bana bak.
Gel gel Ruby'cim.
Ablacığım iyi misin?
Abi ya bu bana. Sen bana hiç konuşuyorsun. Ver lan şunu.
Sebastian çok kapı Sebas.
Ha ha, aldım işte, aldım. Gücünü niye aldım? Gücünü.
Sebastian.
Ay, ne oldu, ne oldu?
Sebastian.
Gel lan buraya.
Sebastian koş al onu.
Ver şunu.
Yoksa ne olacağını biliyorsun.
Vermiyorum ya. Al şunu. Aa, ha, aldım abla, aldım.
Bana bak. Ben sen cadıysan ben senden daha cadıyım. Hiç kimseye kardeşimi yedirtmem ben. Seni de yerim.
Koy koy.
Ay ay ah, ay.
Koydum, koydum abi, çabuk çabuk.
Ablacığım çabuk.
Kaç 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 kaç. Ruby gel abi.
Zengin olduk. Hayır.
İyi misiniz?
Sebastian.
Ee, eyvah. Aa!
Sen gel buraya Sebastian.